Can bekle beni.
Aa!
Can!
Anne bak, dedem gelmiş.
Söyle bana Eyşan. Ne diyorsan de bana. Evde mi oturayım? Tamam. Az mı konuşayım? Peki. Yani adam gibi bir baba nasıl olursa söyle bana öyle olayım.
Baba.
O Cengizlerin yüzünü şeytan görsün. Zaten bavulumu da yakacağım. Sen evde olmadığın zamanlar Can'a da bakarım. İstiyorsanız menemen yaparım size. Omlet yaparım. Ne istiyorsanız yaparım.
Baba.
Gönderme beni gene Eyşan. Yoruldum artık. Telafi etmek için ne gerekiyorsa yaparım. İstersen başa dönelim. Ha? Baba kız olalım eskisi gibi. Ha? Senle ben baba kız. Ne diyorsun? İstiyorsan ateşin üzerinden geçeyim.
Baba.
Söyle kızım.
Bir sarılsana ya bana.
Ha? Eyşan'ım, yavrum.
Çok zor baba. Çok zor.
İyi akşamlar Serdar Bey.
İyi akşamlar.
Kızınız sizi gördüğüne sevindi mi?
Sevinmez mi? İnsanın ailesi gibi var mı?
Şey için dedim. Belki yine gideceksiniz diye korkmuştur Eyşan Hanım. Ya da onu da alıp yine gideceksiniz diye korkmuştur. Hani eskiden yaptığınız gibi. Sonra biraz sorumlu sayılırsınız ya Ömer'in başına gelenlerden. Hepsinden. Ondan dedim. Sonra Cengiz'le oyun kurmalar falan.
Siz çok yaramaz bir adamsınız Serdar Bey. Affedersiniz, yanlış tonladım. Siz çok yaramaz bir adamsınız Serdar Bey. Ama neyse ki Kenan Bey yaramaz adamları sever. Onun için aldı getirdi sizi buraya.
Eksik olmasın.
Bundan sonra ailenizle yaşamak. Rahat içinde. Kulağa nasıl geliyor?
Her şeyi yaparım.
Heh. Eyşan Hanım bu aralar biraz dertli. Onu dertlerinden kurtarmak. Bir kere olsun ona yardım etmek. Nasıl geliyor?
Her şeyi yaparım dedim ya. Kızımı kimse üzemez. Bundan sonra ailenin reisi benim.
Hay ne güzel cevaplar bunlar Serdar Bey. Öyle düşünmenize sevindim. Zira öyle düşünmeseydiniz torununuzun güvenliğini kim sağlayacak? Ya da kızınızın mutluluğuna ne olacak? Asıl önemlisi siz. Siz Serdar Bey. Ait olduğunuz çöplüğe geri mi döneceksiniz? Belki de hapse.
Peki ne yapmam gerek?
<laughs> Endişelenecek bir şey yok. Sakin olun. Rahat olun. Yarın akşam Ezel Bey'i öldüreceksiniz. Ama bu sefer kendiniz.
Baba?
Baktım ben baktım.
Siparişleriniz abi.
Ne sipariş?
Defne Sokak No 12. Serdar Bey değil mi? Yakışıklı Serdar.
Kim gönderdi bunu?
Ha, bir de bunu yolladılar.
Kimmiş?
Bakkaldan sipariş vermişti, onları getirmiş. Eksik getirmiş de gidip onları alıp geleyim.
Tamam.
Beni dikkatli dinle. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Arabanın motoru çok özel bir motordur. 100 kilometreye 5 saniyede çıkar. Canavar gibi yani.
Sen şimdi bunları bana niye?
Çok çabuk hızlanıyor yani. Plaka sahte. İleriye bak. Bankanın kamerası. Gördün mü?
Gördüm.
Yarın gece bozuk olacak. Sokak gece yarısından sonra boş olur. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Yarın gece bir arabanın bir adamı ezip geçtiği ihbarını yapacak komşular polise. Ama polisler geç gelecek. Geriye ne kalıyor?
Ne?
Yarın gece Ezel Bey bu evin önüne gelecek ve o geldiğinde arabayı çalıştırıp gaza basmak. Bunu yapabilir misin? Yapabilir misin?
Evet.
Güzel. Keşke herkes sizin gibi olsa Serdar Bey. İyi geceler.